Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin on beşinci bölüm çekimleri Şile'de devam ediyor. Şile'den sete olan yeni bir kare geldi. Yeni gelen kareleri sizler için videomda paylaşıyorum. Bu tarz videoları, kareleri beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.